Herkese merhaba, ben Kenan Taş. Biliyorsunuz YÖM Global'le bir işbirliğimiz var. Ee, onların farklı kampüslerini ziyaret ediyoruz. Önce İzmir'de Cüneyt Özdemir vardı. Sonra Kadıköy'deki kampüste Hasan Altuntaş ve öğretmenlerle konuştuk. Şimdi de Ankara'ya geldik. Ankara YÖM'deyiz, YÖM okullarındayız. Ee, YÖM Global çatısı altına girdi. Ee, bu okullar biliyorsunuz bir eğitim girişimcisi Hasan Altuntaş'ın bünyesinde bulunan okullar. Okulda neler yapıldığını, Ankara'daki ekosistemi ve özel okulları konuşacağız. Gelin isterseniz hep beraber okul gezmeye de başlayalım. Burak Hocam, normalde Hasan'la başlıyoruz ama Hasan Altuntaş'ta, o kendisi Amerika'da. Bugün sizle beraberiz.
Hoş geldiniz.
YÖM Global C E O'su Burak Bey bizlerle beraber. YÖM'le Hasan Bey'i, eğitim girişimcisi Altuntaş'ı nasıl buluşturdunuz acaba? Oradaki süreç nasıl oldu?
Kenan Bey, öncelikle hoş geldiniz Ankara kampüsümüze. Bizim Hasan Bey'le tanışmamız benim büyük oğlum sayesinde oldu. Hasan ona bir abi mentor gibiydi. Oğlum da beni Hasan'la tanıştırdıktan sonra biz Hasan'la e, çok güzel bir ilişkimiz başladı Hasan Altuntaş'la. E, sürekli bana Türkiye'de bir eğitim yatırımı yapmak istediğinden bahsetti. E, ben de ona bunun ne kadar e, rentable olduğunu sorduğumda derdinin, e, yapmak istediğinin aslında çok da para kazanmakla alakalı değil, daha çok duygusal bir şekilde olduğunu ifade etti. Bu topraklara yapması gereken birçok şey olduğunu ifade etti. İlk başta ben çok bunu gerçekçi görmesem de sonradan onun o sıcak tarzına e, açıkçası ben de inandım ve onunla beraber bir yola çıktık. E, biz ilk başta Hasan Hoca'yla e, bu yatırım yapmaya karar verdikten sonra Hasan Hoca önce nasıl bir okul istediğimizi konuştuk. Bizim istediğimiz şey herkesin yaptığı değil, aslında Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu ne diye değerlendirmeye başladık. Bunun içerisinde de e, bir şekilde özellikle öğrencilerin eğitimin yanında öğretimin de aynı şekilde birlikte olduğu bir eğitim modelinin olup olmadığını araştırdık. Dünyada birçok eğitim modelleri var. Hani e, benim yaşım sizden biraz daha büyük. Bizim zamanımızda böyle bir e, şehir efsanesi vardı. Bill Gates çocuklarını hiç bilgisayarın olmadığı bir okula yolluyormuş diye. Aslında e, eğitimin, öğretimin içerisinde Türkiye için kurulmuş model, doğru modelin bu olduğunu gördük biz. Ve e, ben Kayan Hoca'yı da, Göknur Hoca'yı da çok yıllardır tanırım. Onun e, akademik kadro ekibi, Barış Hoca, e, efendim Gülnaz Hoca, e, Nur Hoca, hiç onların isimlerini de söylemeden geçemeyeceğim. Esin Hoca e, ve e, Selda Hoca hep beraber e, çok güzel bir eğitim modeli yazmışlar, oluşturmuşlar. Bu modelin aslında biz e, hayranı olduk ve bu modelin içerisine nasıl biz de dahil oluruz diye e, girdik. E, biliyorsunuz Eğitim, okullar satın alınmaz ama eğitim modelleri sürdürülür. Biz de bunu nasıl sürdüreceğimize dair e, hep beraber bir anda e, kolları sıvadık ve bu işin içerisine girdik. Birçok okul grubuyla görüştük, birçok farklı okullarla da konuştuk. Ama Hasan Hoca'nın, Hasan Altuntaş'ın zihnindeki, aklındaki Türkiye'nin modeli olabilecek olan, Türkiye'nin ihtiyacı olan modelin bu model olduğunu gördük ve bu ekibi bir araya getirdim ben. Daha sonrasında belli bir e, süreçten sonra, çok da uzun sürmeyen bir süreçten sonra birlikte yol yürüme kararı alındı ve şu an YÖM okullarında hep beraber omuz omuza bu yolu birlikte yürüyoruz. E, güzel işler çıkıyor burada, çok güzel şeyler yapılıyor. O yüzden de biz de bu ekosistemin içerisine dahil olmaktan da gerçekten çok mutluyuz.
Burak Hocam, sizin katkınız nedir bu YÖM ekosistemine acaba?
Şimdi ekosistem kendi başına yaşayan bir sistemdir biliyorsunuz. Şimdi ama bir ekosistem derse ki ben tamamen oldum, o olmamış bir ekosistemdir doğrusu. Biz biliyorsunuz Amerika kökenli bir e, grubuz diyeyim. Grup YÖM GLOBAL olarak aslında evet.
Çünkü evet, Hasan Altuntaş'ın California Language Academy diye hiç bilmeyenler için söyleyelim. Amerika'nın farklı lokasyonlarında dil okulları var.
Evet, altı farklı lokasyonda bizim Amerika'da dil okullarımız var. Bunların dört tanesi Kaliforniya'da, biri New York'ta, bir tanesi Washington D C'de. Bir de bizim aynı zamanda üniversitemiz var. Şimdi ekosistem dediğiniz zaman biz aslında bu ekosisteme daha da büyük katkılar yapabileceğimiz alternatifler arıyoruz. Şimdi çok bir okulculukta çok da düşünemeyeceğiniz başlıkları esasında birleştirmeye başladık. Bir şekilde bizim öğrencilerimizin, bir örnek vermek istiyorum buna. Bizim öğrencilerimizin önümüzdeki yıl itibariyle yedikleri etler Giresun yaylalarından gelecek ve tamamen organik yumurta, organik etler yiyecek bizim çocuklarımız.
Şahaneymiş hocam.
Evet, bu da güzel bir ekosisteme katkımız oldu. Ee, dediğiniz gibi bizim bu dil okullarımız e, ve üniversitemiz nasıl dokunuruzu düşünüyoruz. Bunun için de benim gerçekten çok önemsediğim ve çok beğendiğim bir proje ortaya çıktı. Projenin adı Let's Talk. Bundan da biraz bahsetmek istiyorum size. Let's Talk projesi biliyorsunuz Türk insanı, sırf Türk insanı da değil. Ben dünyadaki birçok böyle yabancı dil öğrenen insanlarla tanıştığımda e, söyledikleri ilk şey şu oluyor. Diyorlar ki ben İngilizce biliyorum ama İngilizce konuşamıyorum. E, bunun için bir program geliştirdik biz. Bizim bütün öğrencilerimiz e, haftada iki kez yarım saat Amerika'daki öğretmen öğretmen altını özellikle çizmeye ihtiyaç duyuyorum. E, eğitimcilerimizle e, bir şekilde internet üzerinden kurulan bir sınıf ortamıyla haftalık konuları üzerinden bir araya geliyorlar. Nasıl oluyor? Ufak bir örnek. Örneğin o hafta ülkeler konusunu işliyorlarsa bizim Amerika'daki eğitmenlerimizle Zoom linki üzerinden sınıf ortamında bir araya gelip o e, direkt E, tanışma, ülkeler konusunda sohbet ediyorlar ve böylece bir native speaker'ları, Amerikalı bir öğretmeni aslında biz onların sınıflarına, evlerine öğrencilerimizi sokmayı başardık. Bu projeye de bizim bir ekosisteme katkılarımızdan bir tanesi de bu oldu. Farklı yerlerden dokunmaya çalışıyoruz. Evet. Kamplarımız var bizim. Bizim çocuklarımız e, kamplarımızda takım olmayı öğreniyorlar. Doğayla barışık olmayı öğreniyorlar. Gece yürüyüşleri yaptırıyoruz kamplarda. Beraber çadır kuruyoruz. Bunun inanılmaz bir zevki var. Umarım sizi de e, Giresun yaylalarındaki kampımızda da görürsek çok mutlu olacağız.
İnşallah hocam.
E, o da inşallah yakın zamanda ilan edeceğiz bunu da.
Burak Bey, Türkiye'deki bu özel okul ekosistemiyle ilgili ne söyle, neler söylemek istersiniz acaba?
Şimdi ben özellikle geçmişte dershaneciydim. Dershanecilik e, tamamen çocuklara test çözdürmek, sadece bilgiyi yüklemek üzerine bir modelmiş. Bunu okulculuğun içine daha çok girdikçe görüyorum. Şimdi geçen sene Türkiye'deki özel okul öğrenci sayısı yüzde yirmi oranında düştü. Ama bunun sebebi ağırlıklı olarak lise öğrencilerinde böyle bir düşüş var. Burada da şunu görüyoruz. Ee, genellikle çocuklar, lise öğrencileri yurt dışında kendilerine kariyer hayalleri kurmaya başladıkları için bir şekilde e, lisede okula para vermektense aileler bunu bir şekilde e, saklayıp bu parayı tutup e, üniversite eğitimleri için harcamayı planlıyorlar. Ama biz kendimiz e, YÖM okulları olarak bir şekilde yurt dışını Türkiye'ye getirip çocuklarımızı yurt dışıyla burada karşılaştırma şansını verip bu beyin göçünü de engelleyebilmek için üzerimize düşen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Üniversitemizle, e, dil okullarımızla Türkiye'de online programları da uygulayacağız. Bu arada şunu da söylemek istiyorum.
Evet.
Biz e, öğrencilerimize e, elimizden geldiğince dokunduğumuz kadar öğretmenlerimize de dokunmaya çalışıyoruz. Bir önümüzdeki yıl itibariyle bizim okulumuzda öğretmen olarak çalışan e, emektarlarımıza bir şekilde Amerika'daki üniversitemizden de e, çok ciddi burslar tanımlayarak yüksek lisans programlarından yararlanma hakkı sağlayacağız. Bu da ekosistemin içerisine bir yerden dahil olmayı sağlayacak. E, Türkiye'deki eğitim sistemi, e, bu gördüğünüz dershaneciliğe dönen eğitim sistemi yavaş yavaş iflas ediyor. E, ta en başına dönecek olursak biz aslında bu dershane gibi sadece çocukların önüne test koyup bunun peşinde koşan e, bir okul olmaktansa eğitimin yanına öğretimi de koymuş olan bu BOYEP sistemimizle beceri odaklı bir eğitim modeli yaratıp e, Türkiye'ye, vatana, millete faydası dokunan, ailesine faydası dokunan, dünyaya faydası yok dokunan çocuklar yetiştirmek için bu yolda hep beraber ekibimizle gümbür gümbür koşuyoruz.
Evet. Burak Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir Sevgi Hanım, e, YÖM aktı diye bir şeyden bahsediyorlar ama o nedir? Daha önce Hasan Bey'in de söylediği, Burak Hoca'nın da söylediği.
Nasıl tarif edersiniz acaba onu?
Evet, e, aslında hepimiz biliyoruz ki başarı sadece akademik başarı değildir. Hani çocukların sosyal ve duygusal alanda da gelişmelerini hedeflemektedir. Biz de tüm çocuklarımızı erken çocukluktan itibaren yirmi birinci yüzyıl eğitim modelini aslında örnek alıyoruz. Ne demektir bu? Çocukların işbirliğini öğretiyoruz, özgüven kazanmalarını öğretiyoruz. Hayatları boyunca gerekli olan eleştir-, eleştirisel düşünme becerilerini kazandırmayı hedefliyoruz. Bunun için de eğitim programımızda, e, tüm okullarımızda uygulanan bir sistem var. Biz de o süreci çocuklarımıza dahil ediyoruz. Okulumuzda öğrenciler problem çözme yeteneklerini kazanırlar, ikna etme yeteneklerini kazanırlar e, ve bu süreçte hepsi birer söz sahibi, e, söz sahibi olurlar. E, yani sadece bu dünya için değil, ilerisi için de, e, kendine güvenen çocuklar, iletişim kurabilen çocuklar yetiştirmeyi hedefliyoruz. Çünkü, e, biliyorsunuz ki birçok çocuklar büyüyecek ve iş ortamlarına girecekler. Bu iş ortamda da ortamlarında da kendini ifade edemeyen çocuklar olsun istemiyoruz. E, çünkü bizim için iletişim, kendini ifade etme, e, sosyal ve duygusal açıdan güçlü olma çok önemli YÖM aklı açısından.
Evet, çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. YÖM e, kampüslerini gezmeye dolaşıyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Çok
Sağ olun.